Pardon.
Kardeş. Kırılmadı inşallah. İçeride az mevzu oldu. Bizim yüzümüzden canın sıkılmasın.
Yok. Eyvallah. Kartal.
Lan hadi Nazolar girecek.
Lan tamam bir dur.
Lan hadi sene.
Ya tamam lan dur. Çekiyorum.
Ne oluyor lan? Kim var lan orada?
Filmi çeviriyorsunuz lan siz burada. Gel içeri.
Abi bırak, abi bırak, abi bırak, abi gözünü seveyim bırak. Abi bırak gözünü seveyim.
Dur, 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 dur. Sarhoşlar ben hallederim.
Abi ne olur.
Ne oluyor lan? He? He. Sen bizim magazine maskara mı edeceksin lan?
Yok abi biz sizi çekmedik ki yeminle.
Kimi çektiniz peki lan? Ha.
Vay parlaklar. Vay şoparlar. Bizim karıları dikizlemeye geldiniz yani öyle mi?
Beyim. Beyim onlar çocuk ya. Ya bırakın.
Bas geri. Aferin. Ne lan bu? Dansöz diye bunları attınız önümüze. Bu karıyı da oturttunuz öyle karşımıza. Bu mu lan sizin aleminiz? He? Bu mu? Hani biricik gelecekti lan? Hani biricik gelecekti? Ha? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Lan var ya hayatınız yalan sizin be. Hayatınız yalan. Nerede lan biricik?
Beyim hastaymış. Vallahi billahi hastaymış.
Hasta. İyi bu turp gibi maşallah. Ha? Bunlar biricik gibi de kıvırtırlar şimdi. Geçin lan şuraya. Geç.
Abi bırak kurban olayım bırak. Abi bırak.
Bırak lan çocukları! İstersen ben geleyim. Ne yapacaksan yap.
Hadi lan oradan ucu be. Bir de seninle uğraşamayız. Otur oturduğun yerden. Aç lan sen de müzik. Aç, radyoyu aç, radyoyu. Olmaz, değiştir onu. O da olmaz, öbürünü. Ha tamam bu kalsın. Kalsın.
Bir volkan kopuyor yine bedenimde, anlamsız sızılar içimde. Saklarım sevdamı gücün yetmesi bile, yangınımın içinde.
Ha. Hadi oynayın bakayım.
Saklarım sevdamı gücün yetmesi bile, yangınımın içinde. Bir hasret büyüyor yine yüreğimde, sebepsiz heceler dilimde.
Oğlum hadi oynayın. Ne olur oynayın. Ne olur yalvarırım.
Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde. Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde. Ayranmıyorum, ayranmıyorum, ayranmıyorum.
Yok yok. Böyle olmadı. Sen şu karıların üstünden şu tülü mülü bir şeyleri al da bağla bakayım sağına soluna. Havaya girsinler.
Ayranmıyorum seni Boşuna bakmadan yaşına, darısı başına ayranmıyorum, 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 ayranmıyorum.
Bırakın lan çocukları. Bırakın lan. Bırak lan çocukları. Bırak. Bırak lan. Bırak çocukları. Bırak.
Bırak çocuğu.
Bilmez imiş, zora gelmez imiş, ayranmıyorum sevişin boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına, ayranmıyorum.
Ben oynayacak dediysem oynayacak.
Anne. Anne.
Kalk lan. Ben oynayacak dediysem oynayacak. Değil mi lan? Ulan eşşoğlu eşek. Ulan eşşoğlu eşek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tut, tut bunu. Tut, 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 tut. Oğlum. Hadi. Öbürünü getir. Öbürünü. Baba. Oğlum. Ha, gel bakayım.
Baba. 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 Kardeşim. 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 Neredesin?
Kardeşim. Kardeşim.